İnsanın yapmaktan hoşlanmadığı işleri bir başkasına yaptırmasının mutluluğu arttırdığı ortaya çıktı. Örneğin ev işleri, temizlik, alışveriş. Bilimsel bir dergide yayınlanan uluslararası araştırmaya göre bu hizmetleri parayla satın alıp kendilerine fazladan zaman yaratanlar diğerlerine göre daha mutlu.
Parayla mutlu olunur.
Olunur.
Saadet de olur.
Olur.
Parayla saadet olmaz denir ama yapılan bir araştırma bunun tam aksini ortaya koydu. Amerika, Hollanda ve Kanadalı araştırmacılar para karşılığında sevmedikleri işleri başkalarına yaptıranların daha mutlu olduklarını belirledi.
Para mutluluğu satın alır mı?
Alır bu devirde.
Almaz, almaz. Mutluluğu hiçbir şey satın almaz.
Zamanı satın alabilir mi para?
Orada yorum yapamayacağım. <laughs>
İnsanın parası varsa çalışmak zorunda kalmaz. Yani zamanı satın alır. Kalan zamanda da kendini mutlu edebilecek şeyleri yapar. Yani bir anlamda parayla mutluluğu satın alır demiş ünlü düşünür Albert Camus. İşte altı bin iki yüz kişi üzerinde yapılan araştırma Camus'un o sözlerini yıllar sonra doğrulamış oldu.
En yakın dosttan daha yakın olan paradır.
Ev işlerini yaptırıyoruz. Kaçıyoruz. <laughs> Parayı veriyoruz, yaptırıp kaçıyoruz.
Ev temizliği, yemek, bahçıvanlık, hatta alışveriş. Araştırmaya göre bu ve benzeri işleri para karşılığında bir başkasına yaptırmak mutluluğun bilinmeyen farklı yöntemi. Yani bahçesini bahçıvana biçtirip evinin temizliğini para karşılığında başkasına yaptıranlar diğerlerine göre daha mutlular.
Beni mutlu ediyor mesela. Evet, ben eve işte temizlik alıyorum. O zaman da çıkıyorum, kendime ait ihtiyaçlarımı gideriyorum.
Zamanı satın alabilir ama mutluluğu satın alamaz.
Aşk, sağlık, para. Bunlar denklemin herkes tarafından en iyi bilinenleri. Sokakta her ne kadar o denklemde ısrar edenler olsa da zamanında mutluluk üzerindeki etkisini gözler önüne serdi araştırma.
Parayla saadet maalesef Olmaz.
Olmaz mı?
Ama parasız da hayat olmaz.
Hak ettiğin zaman mutlu eder. Hak etmediğin zaman mutsuz eder.
Evde hizmet yardımcı tuttunuz, yemekleri yapıyor. Siz de yiyorsunuz. Ama yemeği kendiniz yapıp o yaptığınız yemeği yeseydiniz daha mutlu olma şansınız olamaz mıydı?
Ev, bahçe işlerini kendileri yapmayı tercih edenlerin zaman baskısıyla hayattan daha az keyif aldıkları belirlendi. O araştırma bilimsel bir dergide yayınlandı.